Ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ordu Ünye'den, Karadeniz'in incisi Ordu Ünye'den hepinize sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim hepinize. İçimizi ısıtacak kadar güzel bir güneş, tertemiz bir hava var. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sizlere kıymetli kardeşlerim, can kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yüce Rabbimden iyi olmanızı, sağlıklı olmanızı temenni ediyorum. Evet, nöbetimizi tuttuk. Şimdi evimize gideceğiz inşallah, evimize, çocuklarımıza, ailemize, sevdiklerimize gideceğiz inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim ailemize, sevdiklerimize zeval vermesin, sıkıntı, sorun vermesin inşallah. Sağlık versin. Sevgili kardeşlerim, babamın kanser tedavisi gördüğünü az çok biliyorsunuz. Yaklaşık üç aydır bir tedavimiz devam ediyor. Bu arada da bir ameliyat oldu. Artık ameliyattan sonrası kısa bir iyi dönemimiz vardı. Bakalım ne olacak, nasıl gidecek, ne olacak. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Sonra babama da şifa versin inşallah. Rabbim ol deyince her şey olur. Rabbim Şafi ismiyle hepimize şifa versin, sağlık versin inşallah. Evet sevgili kardeşlerim, zor günler bunlar. Rabbim hiçbirinizin, hiçbir sevdiğine rahatsızlık vermesin inşallah. Hepimize sağlık versin güzel Allah'ım inşallah. Hepimizin bir ömrü var, ömrü var sevgili dostlar. Belirli bir süre yaşıyoruz, ayaktayız. Allahü Teala bizlere sınav vermiş. Bu sınavı iyi ya da kötü şekilde e, veriyoruz. Ve sınav sonucunda ahiret hayatında karnemizi alacağız. Amel defterimizi sağ elimizden alanlardan eylesin Rabbim hepimizi, cümlemizi, cümle Muhammed'i İnşallah.
Ama bu dünyada yapmamız gereken birkaç tane şey var. Son nefesimizde iman ile kelime-i şehadet getirmemiz gerekiyor. Son nefesimizde iman ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü diye diyerek çene kapamayı Rabbim cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip-i müyesser eylesin inşallah. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Rabbim işlerimizi, güçlerimizi rast getirsin inşallah. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi dergâh-ı izzetinde kabullerin en makbulü ile kabul eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, kelime-i şehadetimizi getirdik. Şimdi kelime-i tevhidimizi de getirelim inşallah. Buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sevgili kardeşlerim, Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Rabbim <clears throat> kelime-i şehadetimizi, kelime-i tevhidimizi getirerek çene kapamayı bizlere, cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip-i müyesser eylesin inşallah. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Rabbim işlerimizi, güçlerimizi rast getirsin inşallah. Evet. Rabbim helal ve bol kazanç nasip eylesin hepinize, hepimize inşallah. Sevgili kardeşlerim, bu dünya hayatı sona erip ahiret hayatına göçtüğümüz zaman diyelim ki şartlar hep eşit oldu. Günahımız da, sevabımız da eşit olduğu zaman ya da ne bileyim günahımız çok, sevabımız az olduğu zaman ahiret hayatında bu dünyada senin için ölürüm, senin için dünyaları yıkarım, senin için her şeyi mahvederim, şöyle yaparım, böyle yaparım dediğimiz insanlar, dostlarımız, ailemiz, sevdiklerimiz ahiret hayatında bizlerin bir günahını alamayacak ve bir sevap bize veremeyecek. İşte o acımasız günde sevgili kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz, iki cihan güneşi Resul-i Ekrem Efendilerimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın izniyle, güzel Allah'ımızın izniyle bizlere şefaat edecek inşallah. Ve benim ümmetim, benim ümmetim, benim ümmetim diyecek ve bizleri tanıyacak. Ee, bizlere şefaat edecek inşallah ve Rabbim cennetine bizleri koyacak. Bu ümidimizi koruyalım. Bol bol salavat getirelim. Nasıl salavat getiriyoruz? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim kelime-i şehadetimizi, kelime-i tevhidimizi, salavatımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Son olarak tövbemizi de edelim İnşallahurrahman. Çok kısa bir tövbemiz var sevgili dostlar, onu da edelim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Rabbim bütün ümmet Muhammed'imizi hepimizi affeylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, bu yayınımda şuna da değinmek istiyorum. Ee, sosyal medya hesaplarımdan bir tanesini e, hacklendi, çalındı. Ee, sevgili dostlar, eğer takip ediyorsanız ins hesabım e, takip ediyorsanız sevgili dostlar, değişti. E, e, önce çalın, hacklendi. Sonra işte e, çalındı. Sonra da sevgili dostlar e, kapanmış gördüğüm kadarıyla giremiyorum. Açıyorum, bana engelli ya da giremiyorum. O yüzden e, yeni açtığım e, dört tane iyi olan sonunda Muhammet Güler resmi hesabım aktif. Onu kullanabilirsiniz sevgili dostlar, girebilirsiniz. Diğer e, hesabıma da girmeyin lütfen. E, buradan seslenmek istiyorum bu İnsanlara, insanların emekleriyle emekleriyle uğraşıyorsunuz. Yazıklar olsun hepinize. Allah sizleri bildiği gibi yapsın diyeyim ben en iyisi. Ee, Yüce Devletimiz de böyle insanları bir an önce cezalandırsın. Bir daha e, insanların emekleriyle oynamasınlar diyorum. Sevgili kardeşlerim, katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürü borç biliyorum. Canlı yayınlarımız artarak devam edecektir. Sizlerin daha çok abone olmanız, daha çok destek vermeniz çok önemli sevgili dostlar. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Turan bir şeyler yazıyorsun ama Türkçe olmadığı için ben anlamıyorum. Yardasan, İçtilak, yardasan. Ordu, Ünye. Ordu Ünye neredesin diye soruyorsan Ordu Ünye burası. Ordu Ünye'den sevgiler, selamlar hepinize. Ücretsiz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Daha çok video açacağız. Daha çok yayın yapacağız. İnşallah zamana ihtiyacımız var. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hoşça kalın.